Bekliyoruz. Ve burada hem
Pandemi döneminde patlama yapan e-ticaret sektörü büyümeye devam ediyor.
gerçekten
Tanesi de elbette.
Geçtiğimiz seneyi 484 bin işletme sayısı ile kapatan sektör, sene sonu ise 600 bin işletme ile kapatması bekleniyor.
Davos'a öykünü
Bu artış ile özellikle depo elemanında açığın olacağını belirten Ömer Nart, Türkiye'deki 484 bin işletmenin pazar ve istihdam hacmine katkısı olduğunu vurguladı.
Forumun 9.sunu gerçekleştiriyoruz. İlk defa bu kadar yoğun bir katılımla gerçekleşecek. Yaklaşık 20 bin kişinin buraya katılmasını bekliyoruz. Aslında bu kadar yoğun talep olmasının çok önemli bir sebebi yurt içinde pazar hacminin ciddi anlamda daralması, artan döviz baskısı ve insanların daha çok e-ihracata ve ihracata yönelmesi. Dolayısıyla forumda bir araya getirdiğimiz küresel e-ticaret pazar yerleri toplamda 250 milyar dolarlık bir pazar hacmine sahip ve bizim tezimiz şu: Türk üretici ve e-ticaretçiler buradan %1'lik bile bir pay alsalar 2,5 milyar dolarlık bir ihracata tekabül eder ki Türkiye'nin şu anda mevcut e-ihracatı 2 milyar dolar civarlarında. Dolayısıyla aslında ikiye katlamaktan bahsediyoruz ki bu da işin DNA'sında var. Türkiye'deki e-ihracat son 2 sene içinde bu pandemiden sonra çok daha arttı. Ya ikiye katlayarak aslında arttı. Hiç almadığımız kadar son bir sene içinde yurt dışındaki pazar yerlerinden talep alıyoruz. Türk üretici ve e-ticaretçilerini istiyorlar. E-ihracattaki başarısızlık oranları normal e-ticaretteki başarısızlık oranlarına göre çok daha düşük. Çünkü insanlar karlı bir satış yaptıkları için bir hata bile yapıyor olsalar o karlılıklarıyla o hatalarını absorbe edebiliyorlar. 2019'dan beri e-ticarette çok hızlı bir büyüme var. Ben öncelikle e-ticaret yapan şirket sayısından bahsetmek istiyorum. 2019'da bu 56 bin adetti. 2020'ye gelindiğinde bu 254 bin adetti. 2021'de 484 bin adet oldu. Yani 484 bin işletme e-ticaret yapar duruma geldi. Bu da Ticaret Bakanlığı'nın elektronik ticaret bilgisi sistemi dedikleri ETBİS'e kayıtlı işletmeler. Dolayısıyla bu 484 bin işletmenin burada oluşturduğu bir pazar hacmi var, bir de istihdam potansiyeli var. Pazar hacmi şu an 384 milyar TL'lik bir rakam açıklandı. 2021 için bu rakamın bu sene yaklaşık 450-500 milyar TL arasında bir rakam olacağı tahmin ediliyor. Ciddi bir büyüme yine söz konusu. Önümüzdeki sene 2021 rakamları açıklandığında e-ticaret yapan şirket sayısı yaklaşık 600 bin olacağını düşünüyoruz. Çünkü e-ticarette istihdam konusu bence çok ciddi anlamda ele alınması gereken bir konu. Bu yani e-ticaret dediğiniz şey her şeyin e-ticareti olduğu için işte bu buzdolabı, beyaz eşya, takı aksesuar, ayakkabı, çanta vesaire bütün sektörleri kapsadığı için bütün sektörlerden daha çok bir personel ihtiyacından bahsedebiliriz. Burada bu seneyi 600 bin işletmeyle kapatacağımızı düşünürsek.